Cümleten esselam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün MT ile birlikteyiz. Neden MT aldım? Bunu anlatacağım bu videomda. Üstüne geçelim ve başlayalım. Bundan sonra da havalar çok güzel olacakmış. Artık bol bol gezeriz, videoda çekeriz sizlere. Dayı ne yapıyorsun be dayı ya? Ne yapıyorsun be ya? Neden MT aldım? Öncelikle biliyorsunuz ki ben hani benim iki motosikletim de satılık. Bu da diğeri de. Yani ticari amaçlı aldığımı zaten biliyorsunuz, söylemiştim. MT seçmemdeki sebep, normalde benim aklımda MT yoktu aslında. Şöyle söyleyeyim, ilk başlarda ben sıfır almayı düşünüyordum. CF Moto'nun 250 SR'sini çok beğeniyordum. Dedim ki sıfır ondan alayım. Aradım birkaç şehri, sıfır ellerinde yokmuş. Gelince haber veririz vesaire, numaramı aldılar. Sonrasında Mondial'in 125L Drift modelinin sıfırını alsam mı falan diye düşündüm. Ya da ikinci elini ama çok az kilometrede olanını alsam mı falan diye düşünürken böyle. Daha sonra CF Moto 250 NK'ya karar kıldım. Onunla da bir tane bir pazarlığım oldu ama benim teklif ettiğim fiyatı pek düşünmediğini söyledi. Sonrasında biliyorsunuz ki CBR 250. Abi bak işte ne kadar tehlikeli bir şey, gördünüz mü? Bir tane tahta kalmış orada. Bunun virajda kaldığını düşünün. Bu tahta yüzünden kaza yapar yani bir motosiklet sürücüsü. Virajda dönerken. Neyse. CBR 250. Biliyorsunuz ki anlaşmıştım. Kaporasını vermiştim. Alacaktım. Ama satmaktan vazgeçti. Nasip değilmiş. Zaten CBR 250 ben normalde almam. Biliyorsunuz. Almayı da düşünmeyen bir insanım. Hadi dedim bir kereliğine bir deneyelim bakalım dedim. Onda da vazgeçti. Bundan sonra CBR 250'ye bakacağımı düşünmüyorum. Öyle olunca dedim ki R25 ya da MT25 nasıl olur ki filan derken abi R25'e de alan sıkıyor, satan sıkıyor. Yani race olduğu için herkes canını alıyor motosikletlerin. Temizi de biraz yüksek miktarlarda fiyat olarak. MT R25'ten biraz daha ucuz. Ve kullanıcısı da genelde benim gibi yaşlı insanlar. <laughs> Dedim ki MT alayım. Öylelikle MT 07'ye gidiyor ya hep dilim. Ya dayı burada durulur mu Allah aşkına ya? Çevre yolu lan bura.
Öylelikle MT25 almaya karar kıldım. Nasip oldu da hani öyle çok fazla da bir MT25 arayışının içine girmedim. Vardı kendi bulunduğum şehirde. Gittim baktım, hoşuma gitti, beğendim. Fiyat olarak da uygundu. Yani nispeten uygundu. Dedim alayım. Öylelikle aldım arkadaşlar. MT tercih etmemin sebebi bu. Yoksa herhangi bir başka bir şey değil. Ama şöyle söyleyeyim. Mesela aynı aldığım fiyat bandında R25 denk gelmiş olsaydı, temiz olsaydı R25 alırdım. Ya da ne bileyim benim o mesela NK250 teklif ettiğim fiyata vermiş olsaydı NK250 alırdım. Yani benim illaki MT25 alacağım diye bir düşüncem yoktu. Öyle denk geldi, öyle aldık. Bir de tabii ki hani şimdi ticari amaçla düşündüğünüz için arkadaşlar ikinci el piyasasını da düşünüyorsunuz. Hangisi daha hızlı gider diye. Tabii ki Yamaha ve Honda bunlar ikinci elde çabuk giden motosikletler. Tercihlerinizi de bundan yana kullanın. Eğer böyle düşünceniz varsa. Yani durum bu şekilde. Ben bu şekilde aldım. Yani bundan sonraki motosikletlerim yine Yamaha olur. Belki yine MT25 olur. Belki R25 olur. Çünkü hani piyasada neler çok gidiyorsa onlara bakıyorum. Pulsar olur. Pulsar RS200 olur. NS200 olur. ABS'li modelleri olur. Vesaire vesaire. Yani durum bundan ibaret arkadaşlar. Almamın sebebi buydu. Böyle bir video çekeyim istedim sizlere de. Anlatayım istedim. O zaman videomun burada sonuna geleyim. Kendinize iyi davranın. Allah'a emanet olun. Keyifli sürüşler diliyorum. Haydi eyvallah.
Is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.